Arkadaşlar merhabalar. Bugünkü kombimiz e, DEMİRDÖKÜM NEPTO marka kombi. Nasıl kullanmamız gerekiyor? Bu konu hakkında bilgi vereceğim. Şimdi e, bu kombimizde e, bar saati gibi, yani diğer kombiler gibi e, bir, iki, üç, dört diye bar saatimiz yok. Bunun bar saatini görmemiz için hemen şu düğmeyi, yani musluğu e, tam şu konuma getirdiğimiz zaman gördüğünüz ekranda bir nokta dört yazdı. Bu bütün kombiler gibi arkadaşlar bir ile bir, bir ile iki arasında olması lazım. Yani bizim önerimiz bir dört, bir beş, bir altı. Bunun yükseltmesini hemen şu altta bir mavi musluğumuz var. Şunu sola doğru çevirdiğimiz zaman gözümüz burada olacak. Basıncı dediğim gibi bir nokta iki, bir nokta üç, bir nokta dörde kadar yükseltiyoruz. Tekrar kapatıyoruz arkadaşlar. Bunu tekrardan eski konumuna alıyoruz. Bu sıcak suyumuzdur arkadaşlar. Zaten musluk işareti var. Derecemiz ideal olan elli derecedir. elliyi alıyoruz. Bu da arkadaşlar peteklerimizin tuşudur. Yani peteklerimizi kaç derece istiyorsak zaten çevirdiğimizde ekranda derece gözüküyor gördüğünüz gibi. Yazın şuraya getiriyoruz arkadaşlar. Şu yaz modudur. Yani buraya getirdiğimiz zaman petekler devre dışı, sadece sıcak su çalışır. Onun akabinde kombide anlatacağımız zaten başka bir şey yok. Bu videoda böyle olsun. İyi izlemeler.